Değerli basın emekçileri, değerli halkımız, sözde milli, aslında ümmetçi, Orta Çağcı Eğitim Bakanı Yusuf Tekin, on yedi Aralık iki bin yirmi üç tarihinde meclis bütçe görüşmelerinde şu açıklamayı yapmıştır. Milli Eğitim Bakanlığı'nın iki bin yirmi üç yılı itibariyle geçerli iki bin yedi yüz dokuz tane protokolümüz vardır. Bu protokollerden bin yüz altmış yedi tanesi kurum, resmi kurumlarla, beş yüz elli tanesi sivil toplum kuruluşlarıyla, dokuz yüz seksen altı tanesi ise Tema'dan Kızılay'a bir sürü S T K'yla. Bunların içerisinde sizin tarikat, cemaat dediğiniz, bizim S T K dediğimiz yapılarla toplasanız on protokolümüz vardır. Ben bu protokollerle bize destek olanlara da teşekkür ediyorum. Onlarla protokol yapmaya da devam edeceğiz. Çünkü onlar çocukların dağa çıkmasını engelliyor. Onlardan siz bunun için rahatsızsınız. Ben o S T K'larla protokolü imzalamaya devam edeceğim. Çocuklarımın dağa çıkması için sizin insan kaynağınıza insan yetiştirmemek için buna devam edeceğim. Bu açıklaması ile açıkça laikliğe, ulusalcılığa, anayasanın başlangıç ilkelerine ve iki, on dört, yirmi dört, kırk iki, seksen bir, yüz altıya beş ve yüz yetmiş dördüncü maddelerine aykırı hareket ettiği, Türk Ceza Kanunu'nun iki yüz elli yedide düzenlediği görevi kötüye kullandığı, Türk Ceza Kanunu'nun madde üç yüz dokuzda düzenlediği anayasaya ihlal suçunu işlediği, iki bin sekiz yüz yirmi sayılı Siyasi Partiler Kanunu'nun dört, yetmiş sekiz, seksen dört, seksen altı, seksen yedi ve doksanıncı maddelerine aykırı hareket ettiği, onu bakanlık konumuna yerleştiren A K P Genel Başkanı Tayyip Erdoğan olup halen görevden almadığı gibi bu açıklamasına dayanak oluşturan fiillere ve açıklamalarına ekranlarda ben şeriatçıyım, hem laik hem Müslüman olunmaz. Ya laik olacaksınız ya Müslüman. Bu ikisi bir arada oldu mu ters mıknatıslanma yapar. Ben Müslümanım diye nutuklar atarak laikliğe karşı fiillerin odak noktası olmakla ve siyasi partinin tüm faaliyetinin laiklik karşıtı fiillerden oluşması nedeniyle Anayasa yüz bir uyarınca aynı zamanda A K P'nin de kapatılması için suç duyurusunda bulunduk.
A K P ile palazlandırılıp halkımıza, minicik yavrularımıza musallat edilen tüm tarikat ve cemaatler kapatılmalıdır. Var mı? Kaldı mı bu cesarette vatansever bir savcı? Ya da bu cesur savcı tarihte kim olacak bilmiyoruz. Ancak bildiğimiz bir gerçek var ki kendini Mustafa Kemal'in gerçek devamcısı ve laikliğin gerçek savunucusu, gerçek vatansever Halkın Kurtuluş Partisi en tarihi, en kritik momentlerde sorumluluğunun gereğini yerine getirmekten kaçmadı, kaçmayacaktır. Teşekkür ederiz.